Saygıdeğer misafirler, sendikamızın Genel Sekreteri Sayın Furkan Ali Çiftçioğlu'nu açılış konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Değerli temsilcilerimiz, kıymetli üyelerimiz, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tanımayanlarınız vardır belki aranızda. Benim ismim Furkan Ali Çiftçioğlu, sendikamızın genel başkan vekiliyim. Daha önce Anamur'da, Antalya'da, Dikili'de ve Van'da gerçekleştirdiğimiz organizasyonlardan sonra bugün sizleri milli mücadelemizin başladığı bu kadim şehirde ağırlamaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyoruz. Bilindiği üzere on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da bugün yüz iki yaşında olan Cumhuriyetimizin temelleri atılmıştı. Ve o gün bu temelleri atan Mustafa Kemal'in dediği gibi bütün ümidim gençliktedir dediği o kararlı, o cesur gençler burada. Değerli meslektaşlarım, hava durumu malum. Konuşmamı çok uzatmak istemiyorum ancak bildiğiniz üzere geçtiğimiz ay gelecek iki yılımızı belirleyecek olan toplu sözleşme gerçekleştirildi. Bu toplu sözleşme sekiz dönemdir olduğu gibi yine tanıdık bir senaryoyla başladı. Yine aynı yetkili konfederasyon, yine aynı manşetler. İstedik, şöyle istedik, böyle istedik, şunu talep ettik. Nitekim ne oldu? yüzde seksen beşle gittikleri toplu sözleşme pazarlık masasından yüzde on bir artı yedi ile döndüler. Her toplu sözleşme döneminde olduğu gibi yine biz istemedik, onlar verdi demek üzere toplu sözleşmenin sonunda hakem heyetine gittiler. Peki neydi bu hakem heyeti? Sözde elli sekiz kazanım maddesini tasdik ettirdikleri yer oldu. Ancak bu dönem sizlerin verdiği tepkilerle geçmiş dönemlerden farklı olarak hakem heyetine gitmeyecek gibi oldular. Bugün oluşturduğumuz kamuoyunun ürünüydü. Fakat iki saat sonra tıpış tıpış hakem heyetinin yolunu tuttular. Ancak bir konuyu açık getirmek istiyorum. İddia ettikleri gibi elli sekiz madde riske falan girmezdi. Bu elli sekiz maddenin kırk üç tanesi bir önceki toplu sözleşme döneminde verilmiş maddelerle birebir aynıydı. Ve bu maddeler mecliste kanunla geçseydi artık yasalaşacaktı. Bir sonraki toplu sözleşme döneminde kamu çalışanları için gerçekten faydalı olabilecek maddeleri görüşecektik. Eğer bu toplu sözleşme hakem heyetine gitmeseydi memur zammı mecliste belirlenecekti. Onların riskli olarak gördüğü bu mecliste bugüne kadar çıkmaz denilen nasıl yasaların çıktığını, yapılmaz denilen nelerin yapıldığını çok iyi hatırlıyoruz ki en basit örneği aramızda yoktur ama haberlerden bilirsiniz E Y T'dir. Demek ki çıkartılabiliyormuş. Burada bir kez daha bir yanılgıya düşürmeye çalıştılar bizi. Ancak biz bunları unutmayacağız. Biz bunları sahada doğru aksettireceğiz. Fakat onlar çabuk unuttu. Şimdi Ali Yalçın'ın yirmi dokuz Ağustos'taki paylaşımını verelim. Bakın yetkili konfederasyon. Hakem heyeti ne zaman sonuç açıkladı? yirmi altı Ağustos'ta. üç gün sonra çekilmiş bu fotoğraf. Suriye'den Şam Öğretmenler Sendikası gelmiş. Sendikal tecrübelerini anlatıyor beyefendi. Yahu senin kendi ülkende yetkili olduğun memurları ne hale getirdiğinden haberin var mı?